Değerli izleyiciler, şu anda şu anda Buharkent'teyiz. Ee, Pamukören'de e, tören var. Ee, burada e, Mustafa Savaş geldi. Ee, konuyla ilgili merhaba, hoş geldiniz. Karşımda da İşkur Müdürü Rami var.
Hoş geldin abi. Kuyucağımıza hoş geldin.
Rami konuş bakalım. Tut tut bunu.
Kuyucağımız, Kuyucağımıza hoş geldin Ahmet abi.
Hoş bulduk.
Bugün on sekiz Mart Çanakkale şehitlerini anma yüz dokuzuncu programımız.
Senin köyün burası değil mi?
Evet. Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Bu ilk defa Pamukören'de ilk defa mı yapılıyor Rami?
Gazilerimizi yüz dokuzuncu çok uzun yıllardır abi.
Şöyle gel o zaman.
Çok
Bu on sekiz Mart'ta yüz dokuzuncu sefer mi yapılıyor?
hayır. Burada ama uzun yıllardır, süresini bilmiyorum ama buradaki Metin abinin öncülüğünde yardımseverler, halk bunu uzun yıllardır organize ediyor abi.
Öyle mi? Peki, teşekkür ederim.
Şehitlerimizi andık. Başta Mustafa Kemal ve gazilerimiz, Atatürk'ümüz ve gazilerimizi de rahmetle ölenleri yad ediyoruz abi.
Harika, çok teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, şimdi içeri giriyoruz. Ee, çok ilginç. Benim, benim dedem de e, Çanakkale'de şehit oldu.
Evet, değerli konuklarımız, değerli misafirlerimiz.
Çok güzel bir olay. Ee, şu anda anma devam ediyor. Mehter takımı program yapıyor. Halk burada. Sayın Milletvekilim, e,
Hoş geldin.
Evet, değerli konuklarımız, değerli misafirlerimiz.
sizin
Yine beraber
Çanakkale Zaferi hayrına hoş geldiniz. Ayağınız sağlık.
siz, bu ne kadar güzel bir olay.
tüm dünyaya Türkler diye haykıralım
Kaç zamandır yapılıyor bu Ahmet Bey?
yirmi yıldır yapılıyor.
ve sonrasında
yirmi yıldır yapılıyor.
yirmi yıldır geleneksel hale geldi.
Malazgirt Ovası'na beraber giriş yapalım. Sonrasında Celil'den Celil Bozmeydan bugün sizlere bugün İstanbul Meydanı'na yaşayacağız.
Belediyenin önderliğinde vatandaşın katkılarıyla yirmi yıldır ülkemizin tabii bir dönüm noktası olan Çanakkale Zaferi'nin unutulmaması için
Sizlere bugün Çanakkale'yi yaşayacağız. Sizlere bugün tüm İslam aleminin servanı teker teker beraber çevireceğiz.
Aydın'da pek yapılmıyor galiba değil mi Ahmet Bey?
burada yapılıyor hep. Her sene yapıyor Metin bunu.
Ey yavrularım basırsan
Her sene burada yapılıyor.
yirmi yıldır yapıyor Metin.
virüste göçek dönünce, Altay'a olunca senin elini ve böbreğini bozabilir.
Çok, çok teşekkür ederiz. Konuşacağız ileriki günlerde. Değerli, değerli izleyiciler,
Oğlu doğru akıttığı kanlar dağlar gibi yığıldı kemiklerine layık.
Sen devamlı film çekiyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Anlamadım, anlamadım. Ha. Ben Pamuk öğrenciyim, Hatice Öztürk. Yani bu durumu çok seviyorum. Yurt dışından geldim, Danimarka'dan. Yani her sene geliyoruz, çok memnunuz. Belediye, evet, Danimarka'dan.
Danimarka'da.
Ama çok memnunuz belediye başkanımızdan. Allah razı olsun ondan. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir olay. Halk burada. İnsanlar burada şey yapıyorlar. Halkın bu kadar teveccüh etmesi çok güzel bir olay. Çekmeye devam ediyor. Maşallah. Adı ne bunun? Maşallah. Allah bağışlasın. Çanakkale şehitlerinin bu şekilde anılması, dualarla anılması müthiş bir olay. Ee, gerçekten bunu bunu tertip edenleri kutlamak lazım. Metin Ertürk Bey ve Ahmet Ertürk aileleri buranın medarı iftiharı durumundalar. E, halk şu anda yiyeceklerini alıyorlar. E, biraz sonra dualar yapılacak ve e, Aydın ilinde bunun devam etmesi lazım. Dostları görüyorum. Evet, konuş.
Nasılsınız?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür Ahmet Bey.
Ne işiniz var burada?
Sizler nasıl?
Ne yapıyorsun?
Mustafa Bey'le beraberiz her zamanki gibi.
Mustafa Bey'le beraber. Peki, ne kadar güzel bir olay değil mi?
Hem akrabalığımız hem... Evet.
Aydın genelinde böyle bir şey yok. Bir tek burada var.
Aynen öyle. Aynen öyle Sayın, Sayın Ahmet Bey. Çok güzel bir ortam olmuş. Çok güzel şeyler hazırlamışlar. Gerçekten tebrik etmek lazım başkanım size.
Hayırlısı olsun.
İnşallah tekrardan seçilir.
Göreceğiz.
Sağ olun.
Göreceğiz. Değerli izleyiciler, dostları görüyoruz burada. Ee, ve müthiş bir faaliyet var. Faaliyetin içerisinde de e, Benim dedem de Çanakkale'de öldü. Ee, bu böyle bir programın yapılması gerçekten çok hoş bir şey. Hayırlısı olsun demek lazım. Genci, yaşlısı, ihtiyarı herkes var. Herkes burada. Ee, şu anda da Mustafa Bey'i de, Mustafa Bey'i, Gökhan Bey'i, onları da burada görüyorum.
Efendim?
Efendim ne diyeceksiniz? İki dakika.
Bir dakika. Evet.
Ne diyecek?
Sayın Belediye Başkanımızın keşkek hayrına katıldık burada. Çok güzel bir kalabalık var. Vatandaşımıza selamlıyoruz. Ramazan öncesi böyle bir etkinliği yapmasından dolayı Sayın Belediye Başkanımıza ben teşekkür ediyorum. E şimdiden vatandaşlarımızın Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Sağlık, sağlık içerisinde güzel bir Ramazan ayı geçirmelerini temenni ediyorum. Sevgiler, saygılar. Ahmet abi.
Amin. Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Aydın'da ilk defa böyle ben e, Çanakkale şehitleri için mevlüt görüyorum Mustafa Bey.
Ha, ya Çanakkale hep yapar Sayın Başkanımız. Hep sürekli de biz eee şehitlerimiz için, Çanakkale şehitlerimiz için Sayın Başkanımız yapmış olduğu bu eee hayra biz katılırız. Hep katılırız.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Benim dedem de Çanakkale'de şehit oldu.
Evet, evet, evet.
Metin Bey size de teşekkür ediyorum bu arada.
Ben teşekkür ediyorum. Bugün Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Savaş'la beraberiz Pamukören'de.
Bir iki cümle de sizden alalım.
Tabii bu geleneksel olarak yirmi yıldan beri devam ettirdiğimiz on sekiz Mart Çanakkale şehitlerini ve tüm şehitlerimizi anma günü için her dönem böyle büyük bir coşkuyla onlara yad ettiğimiz bir gündeyiz bugün burada. Tabii ben e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi bugüne kadar bu vatan toprakları için kendini feda eden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennettir zaten. Gazilerimize de sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza bugün bizimle beraber olduğu için.
Evet. Ben, ben Sayın Başkanımıza.
Allah razı olsun hepinizden ayrı ayrı.
Ben ne demek, ne demek.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizi fazla tutmayalım. İyi günler efendim. Değerli izleyiciler, şu anda Pamukören'de çok küçük de olsa Sayın Mustafa Savaş'ın e, beyanatını aldık. Gerçekten çok güzel bir olay. Allah razı olsun. E, bugün e, tamamen Mustafa Savaş'la birlikte olacağız. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.